Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gül'ün El Sanatlarından hepinize selamlar, sevgiler. Evet canlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine sizlere şahane e, yazlık e, trend olacak bir model çıkartacağız. Tabii ki bu modelimiz e, çok rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. Hatta ilk defa örgüye başlayanların bile hemen yapabileceği bir model. Modelimiz e, yazlık, yelek, bluz, e, şal, ne isterseniz onu örebilirsiniz. Ben e, yine her zamanki gibi sıfır numaralı tığımı kullanacağım. iki nokta on milim. İpim e, Nako Baby, e, pardon Kartopu Baby e, ipini kullanacağım. Sizler dilediğiniz ipten yapabilirsiniz. Ben model çıkarttığım için e, bu ipi kullanacağım. Hemen şöyle zincir çekerek başlıyorum. üç, dört, beş. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum canlar. Yoruma bir kalp dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de hayat paylaşınca güzel diyorum. Ee, videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız böylelikle birçok örgü seven e, hanımlara ulaşmış oluruz diyorum. Ve hemen şöyle benim için bu kadar zincir yeterli. Şöyle üç tane kenara alıyorum. Hemen tığımın üzerine aldım. Şöyle hemen dördüncü zincirimin tepesine batıyorum. Tabii bunu sizler ince iplikle de yapabilirsiniz. İnce böyle güzel, çok güzel ipler var. Şimdi benim elimde bu ip mevcut olduğu için ben bu iple yapıyorum. Evet, şöyle hemen dört zincir çektim. Hemen beşinci zincirin tepesine iki tane trabzan yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, ipimi şuradan alıyorum. dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle beşinci zincirin tam ortasına batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, beşinci zincirin ortasına şöyle hemen bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere bir trabzan, şöyle göstereyim, iki, dört trabzan oldu. Toplam beş trabzan yapacağız. Aynı yere batarak bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle şöyle tutayım. bir, iki, üç, dört ve hemen burada köşeme yine iki trabzan yapacağım. bir, iki. Bugün sizlere balkonumdan çekim yapmak istedim çiçeklerimle birlikte. Artık yaz ayı geldi. Her yer sıcacık, çiçeklerim açtı. Bu şekilde yaptım. Hemen geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi burada bir tane zincir çekmiştik ya. Hemen o köşeye iki tane trabzan yapıyorum. İkili. Hemen böyle bu şekilde battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bunu atlıyorum. bir, iki. İkinci trabzanımın arasına batıyorum. Şöyle bir, iki. iki trabzan yaptım. bir, iki zincir çekip tekrar bir trabzan atlayıp hemen onun yanına yuvama iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen buradan köşeme geliyorum. Şöyle açalım. Köşeme yine iki trabzan yapıyorum. bir, iki. Dediğim gibi bunu örgüye ilk defa başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilir. Çok çabuk ilerleyen, çok güzel, çıtı pıtı bir model. Şimdi burada geri döndüm. Ne yapacağız burada? bir, iki, şöyle e, bir saniye. Burası modelimizin, şöyle yapalım. bir, iki, üçüncü sıram. Ee, hemen şöyle dibine batıyorum. Geri döndüğümde batmak için yer olsun diye. bir, iki, üç zincir çektim. Burada çekmiş olduğum beş zincir vardı ya, tam onun ortasına şöyle hemen Tam ortasına beş trabzan yapacağız yine. Bir trabzan, bir zincir. Bu şekilde beş trabzana tamamlayacağız. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradaki ikilik trabzanlarımın tam ortasına sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradaki beşli zincirimin tam ortasına şöyle şöyle çevirelim. Tam ortasına batıyorum. Yine aynı şekil beş trabzan yapacağız. Aralarında bir zincir. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan yaparak bunu beşe tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi çok hızlı ilerleyen, çok kolay bir model. Ee, ilk defa örgü örenlerin bile rahatlıkla yapabileceği bir model. dört ve beş. Hemen şöyle köşeme tutturuyorum. Evet. Bakın. Şöyle burada bitmiş halini de göstereyim. Ee, burada ben e, lila renkli iple çalıştım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yazın kendinize e, bluz yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. İstediğiniz e, örgü tekniğinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model, çok çabuk ilerleyen bir model ve herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki içerikte, bir sonraki modelde görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, benimle kalın. İyi ki varsınız. Sizi şöyle güzelliklerimle bir iki dakika bir baş başa bırakacağım. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.